CIA temasa geçmek istedi mi? CIA 2010'dan önce sizinle görüşmek istedi mi?
Şimdi ben onun CIA olduğunu ne bileyim. Bizim tanıdığımız bir abimiz. Yani onu işte yine burada Nevzat Çiçek programında burada deşti o yine. Orada da karıştırdılar işi. Benim üstüme kabak patladı. Yani şöyle bir şey dendi bana. Efendim, biz sana külliyeni geri verelim. Nasıl vereceksiniz? Hükümet veremez diyorum.
Çavuşbaşı.
He, 3000'de Afganistan'da talibi alalım. Yani radikal Taliban'a karşı ılımlı, yani ılımlı derken bizim tasavvufta vur kır yoktur.
Anladım.
Vur kır yok şeklinde bir eğitim verilsin falan falan. Ben dedim bunu ben nasıl yapabilirim? Benim külliyem elimden alınmış, hala da verilmemiş şu an. Ben dedim vakfım kapatılmış, benim bir gücüm yok ki. İşte benim etkimden midir nedir? İşte dediler. Böyle 1-2 milyon dolarlar ayarlanabilir, bura verilebilir. Demek ki altyapıları böyleymiş. Sonra ben onu istişare ettim bazı arkadaşlarla. Baktım orada şey güzel, plan güzel. Benim de en istediğim bir şey. Talebe okutacağız. Güzel Müslüman yetiştireceğiz falan. Hani Taliban'ı falan karşı Afganistan'da da güzel Müslüman yetiştiren tasavvuf ehli. Aslı orasının tasavvuf merkezi. Ama baktım sonra arkası başka bir yere gidecek. Yani işte İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşma yap. Ya Lordlar Kamarası'nda benim ne işim var hacı abi?
Size mi davet ediyor?
Yani şunu diyor, sen diyor yani İslam'da terör yok, IŞİD'e karşı da çıkınca yani İslam'da terör olmadığının ispatı için çok yani hem sakallı sarıklı.
O zaman CIA
Ahmet Bey bir şey soracağım. Geçen seferki cübbeniz farklıydı. Buraya kadar kapalıydı.
Evet.
Bugünkü daha ceket gibi.
Böyle de giyiyoruz, öyle de giyiyoruz.
Yani böyle buraya kadar bağlaması gerekmiyor.
Yok, gerekir mi? Ali Haydar Efendi Hazretleri üstadımız işte 50. sene devresi, Mahmud Efendi Hazretleri Şeyhi yaka örftür buyurdu. Yani bu İslam'da bir de örf de devreye girer. Yani yakayı da örf kabul ettiği için Ali Haydar Efendi Hazretleri, yani o dört mezhep müftüsüydü mesela. Müçtehit değildi. Ama dört padişahın da huzur hocasıydı. Dört mezhepten fetva verebiliyordu. Yaşı da 110-120'lere ulaşmıştı. Çok alimidi. Mesela yaka işinde bu örftür. Yani bizim örfümüzde vardır yakalı giymek. Onun için caizdir, serbesttir, bir şey yok.
Ama düğmeler İngiliz.
Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani yok yok zannetmiyorum İngiliz.
Ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz. Pardon bakayım.
Hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Ben bilmiyorum hiç. Yani bir şey getirirler, hediye eder.
Guard. Royal Guards.
Şimdi bunu
Kraliyet muhafızı.
Kraliyet muhafızları.
Royal Guards marka düğme efendim.
ben hiç anlamıyorum o işten. Yani o işi bilmem ama bana hediye gelirse hediyeyi sünnettir alıyorum, takıyorum yani. <laughs> Hediyeleşirse için tamam. Çoklara hediye geliyor. Tabii kalem hediye geliyor, gözlük hediye geliyor. O sonra adam diyor ki bu şu marka, bu marka. Ya ben diyorum bunu birisi hediye getirdi.
Hani Coat of Arms vardı ya, arması. Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle giyin.
Yok biz yani güle güle işte ibadette eskitiriz inşallah da şey değil, rastgele giyiyoruz.